Tabii Amerika bir anda tabii canlı bombalar patladı. Fransa'da işte 132 kişi öldü. Amerika hemen Rusya'ya Fransa'nın sipariş ettiği uçak, helikopter gemileri vardı. Bunların alımını durdurdu. Paralarını Amerika bunların Suudilere ödetti ve bu gemiler de Mısır'a hibe edildi. Yani bakıyorsun bu ticareti bile akıl sır ermiyor. Ya Suudi Arabistan'ın konuyla alakası yoktu. Parayı nereden ödedi? Mısır nereden çıktı? Bu gemiler buraya niye verildi? Tabii Mısır'da Amerikan kuklası bir yönetim şu anda söz konusu. Tabii orada Amerikan kuklası bir yönetim olması bizim onlarla olan siyasi ilişkilerimizi kesmemizi gerektirmiyor. Biz de kendi çıkarlarımız dolayısıyla gereken siyasi baskıları, diplomatik baskıları yapabiliyor olmamız lazım ülkelere. Ve Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri bir baktı ki bir dostluk anlaşması yapıyorlar. Tam bu sıralarda da Rusya Golan Tepelerinin karşısında konuşlanıyor. İsrail'e karşı Esad'ı korumaya geçiyor. Orta Doğu siyasetini çözebilmek çok zordur. Eğer ki biz zamanında bu Orta Doğu bataklığına bulaşmak yerine Kafkasları ve Balkanları temel alan bir açılım yapsaydık, Kafkaslar ve Balkanlarda yumuşak gücümüzle buralara konuşlansaydık, tabii ki Türkiye'nin şu anki durumu çok farklı olurdu. Fakat hükümetin seçimiyle biz Orta Doğu politikalarına çok fazla bulaşmaya başladık. Sandık ki işte yeniden Osmanlı'yı kuruyoruz. Tabii orada Osmanlı'yı bekleyen de yok. Böyle pek Osmanlı oralarda saygı ve sevgi duyulan bir imparatorluk değildir. Bu hayale kapıldık. Belki de altında bir halifelik hayali vardı. Bu hayale kapıldık ve ülkemizi bugünkü bu bataklığın içine sürükledik. Tabii bu arada İsrail, Rusya Golan Tepelerini oraya yerleşip Esad'ı koruyor ama İsrail tabii kendi içinde Filistin'e karşı büyümeye devam ediyor. Ve özellikle Trump döneminde şu anda bazı geri adımlar atılsa bile tabii bu gaz alma anlamında geri adımlar atılmasıdır. Bayağı topraklarını genişletti. Hatta Kudüs'e çok yakında yeni bir statü verilecek. Bu kaçınılmaz. İçinde tabii Müslümanların, Arapların olmadığı bir statü olacak. Kudüs politikamızda da yalnız. Bütün Araplar bizi bu Kudüs politikasında yalnız bıraktı. Ve Türkiye Doğu Akdeniz'de de yalnız kaldı bu ihvancı politika yüzünden. Orta Doğu'da yalnızız. Balkanlar'da belli oranda bir gücümüz var. TİKA ile yumuşak güç olarak bir giriş yaptık. Fakat buraya ilgimizi mecburen kesmek zorunda kaldık. Çünkü bu kadar farklı coğrafyalarda askeri harekatlar yürütüyoruz.